Şimdi hepsini toparlıyorum. bir. Nakdin varsa nakit al. Nakdin yoksa kredi kartıyla alışveriş yap. Kredi kartı borcunu hesap kesim tarihinden sonra on gün içinde ödemen lazım. on gün içinde öde. Son ödeme tarihinde öde. O zaman hiç faiz işlemiyor. Tertemiz. Eğer o on gün içerisinde ödemediğin, gecikmeye girdin, asgari tutarını öde, diğer kısmı ödeyemiyorsan öyle devam et. Çünkü niye? Bunun faizi aylık yüzde üç buçuk, yüzde dört yirmi beş ya da yüzde dört yetmiş beş dönem borcuna göre değişiyor. Kredi mevduat hesabının ya da nakit avansın kaçtı? yüzde beşti. Yani buradan ne çıkartıyoruz? Kredi mevduat hesabından çekip de gidip kredi kartını ödemek mantıklı değil. Onun faizi daha yüksek çünkü. Bunlar eğer gecikmeye girerse, yani kredi kartı ödemesi gecikmeye girerse, ne demek gecikmeye girerse? Asgari tutarını da ödeyemezsen, ödeyemediğin asgari tutarın kadarki kısmı gecikme faizine tabi. Gecikme faizi ne kadar? sıfır otuz ekleyeceğiz hepsinin üstüne. Yani üç buçuk değil de üç seksen, dört yirmi beş değil de dört elli beş, dört yetmiş beş değil de ne oluyor? beş sıfır beş oluyor. Yani gecikme faizi en yüksekten ödesen bile kredi mevduat hesabı ve nakit avans şeyini yeni yakalayabiliyorsun. Onun için demek ki nakit, zamanında ödenmiş kredi kartı, zamanında ödenmiyorsan borca bırakılan kredi kartı, arkasından kredi mevduat hesabı, ondan sonra kredi kartından nakit avans. Niye kredi kartından nakit avansı kredi mevduat hesabına e, yeğlemiyorum? Çünkü kredi kartından nakit avans çektiğinde bir de komisyon ödüyorsun. Bu çektiğin tutarın yüzde biri olabiliyor. Eğer başka banka A T M'sini falan kullandıysan yüzde iki üç de olabiliyor. Bu demek ki en son seçenek. Bunlardan daha kötü olan seçenek ne? O da bireysel kredi çekip onları zamana yayıp onunla bunu ödemek. Zamana yaydığında sanki bir şey değilmiş gibi geliyor ama o kadar yüksek faiz var ki yekünde baktığında bu yöntem şu anda çok makul bir yöntem değil.